İsrailoğullarında birisi vardı. O kadar ibadet etti, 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 etti. Allahu Teala mükafat olarak dünyadayken başının üzerine bir bulut gönderdi. O bulut onu gölgeliyor. Sonra nereye gitse bulut onunla beraber geliyor. Halkın içerisinde de çok büyük itibarı var, değeri var. Ona İsrailoğullarının abidi diyorlardı. Abid en çok ibadet eden demek. Sonrasında bir tane de adam var. Adamdan herkes çekmiş. Herkes muzdarip. Yani herkese sataşıyor. Öyle geçerken ona vuruyor, onun malını çalıyor, ona zarar veriyor. Ona da İsrailoğullarının serserisi diyorlar. Bu serseri bir gün yoldan geçerken Abid'i görüyor. Abid bir yerde oturmuş, başının üzerinde de bulut. Serseri kalbinden geçiriyor. Diyor ki ya bak Allahu Teala bu kulu seviyor. Bulutla onu ödüllendirdi. Bu kul güzel bir kul. Ben de gideyim yanına oturayım. Belki Mevla onun hatırına beni de affeder. Böyle iyi bir niyetle hatasından da tövbe etmek için kalkıyor. Abidin yanına gidiyor, oturuyor. Abid de diyor ki ben İsrailoğullarının abidiyim. Bak laf zaten ben diye başladı ya, bitti orada. Ben İsrailoğulları arasında en çok ibadet ederek kazanan kişiyim. Allahu Teala başıma bulutu koydu. Bu serseriyi benim yanımda görürlerse insanlar hakkımda ne düşünür? O yüzden ben bu serseriyi yanımdan kovmam lazım diyor ve yanından kovuyor. Kalk git yanımdan diyor. Zamanın peygamberine Mevla vahyediyor. Git o iki kuluma da söyle. Abid kendini beğendiğinden dolayı, kibre kapıldığından dolayı onun amellerini sıfıra indirdim. Serseri de tövbe ettiğinden dolayı, tevazu gösterdiğinden dolayı onun da günahlarını sıfıra indirdim. Şimdi ikisi de aynı durumda, git onlara haber ver. O bulutu da başının üzerinden çekiyor. Ucup böyledir. İnsan kendini beğendiği zaman Allah muhafaza bu hale düşer. O yüzden kardeşlerim, ucubun tarihine bakın. Kibrin, ucbun, kendini beğenmenin tarihi iblisten başlayarak Nemrutlar, Firavunlar, Karunlar, Ebu Cehiller gibi nice ahmakların aleme ibret olan akıbetlerini sergilemekte. İblise sordu Mevla, ayette geçiyor. Ben emrettiğim halde seni secdeden alıkoyan nedir? Bize de söylüyor belki Mevla, söylüyor, belkisi yok. Ben emrediyorum, ben. Alemlerin Rabbi olarak ben emrediyorum. Ben emrettiğim halde sizi secdeden alıkoyan nedir? İmam-ı Şibli Hazretleri bir gün oturmuş vaaz dinliyor. Bir vaiz de vaaz ediyor. Konu ne? Murakabe. Oradan buradan hoca efendi durmadan anlatıyor. İşte kıyamet gününde Allah sizi şunlardan hesaba çekecek. Malını nerede kazandın? Bu, bu, bu. Böyle durmadan bir şeylerden bahsediyor. İmam-ı Şibli Hazretleri dayanamıyor, ayağa kalkıyor. Vaiz efendi diyor, sözü çok uzattın ama diyor. Çok soruların sorulacağını da söyledin ama en önemli soruyu atladın. Mevla kısaca şöyle soracak. Kulum, ben seninle birlikteyken sen kiminle beraberdin? Ben seninleydim, sen kiminleydin? Hani bazen diyorlar ya, hoca bize de dua et. Mevla sorar, kendisi nerede?
Ne diyeceğiz? Sorarsa o nerede diye ne cevap vereceğiz? O yüzden kardeşler, bunlar hep kalbi hastalıklardır. Allah dostları, Evliyaullah hep ne yapmışlar? Bu hastalıkları tedavi etmek için uğraşmışlar. İnsanın kalbini Allah'ın misafir olacağı kıvama getirmek için uğraşmışlar. Evliyaullah'ın irşat vazifesi hep bu yönde olmuş. Kalbi hastalıklardan zikirle, ibadetle, itaatle insanları kurtarmaya çalışmışlar. Hadis-i Kutsi'de Mevla buyuruyor ya, La yesa'uni fil ardı ve la fis sema velakin yesa'uni fi kalbi abdil mu'min. Yeryüzüne de sığmam, gökyüzüne de sığmam. Ancak mümin kulumun kalbine sığarım. Burada mecaz var. Mevla kalbe sığar ama acaba bizim kalplerimiz Allah'ı misafir edecek kadar temiz mi? Kardeşler, gönüllerin iman güzellikleri ve ahlaki faziletlere erebilmesi işte bu hastalıklardan kurtulmakla mümkündür. Dünya ve ahiret hayatına bu derece zarar veren kibir, gurur ve ucup da diğer menfi temayüller gibi, yani yönelmeler gibi kontrol altına alınırsa ancak bertaraf edilebilir. Yoksa dediğimiz gibi bu kendini beğenme günden güne artar. Allah muhafaza insana büyük bir zarar getirir. Mevla bile ayetlerinde biz diyorsa bizim ben demeye hakkımız yok. Çünkü biz bir damla nutfeden, bir damla pis sudan meydana gelmiş varlıklarız. Kibirlenmeye de, kendimizi beğenmeye de hakkımız yok. Zeynel Abidin Kerbela'da sağ kalan tek erkek evlat radıyallahu an, Hazreti Hüseyin'in oğlu, onun sözüyle noktalayalım. Ne diyor o büyük imam? Kibirlenen insanın, kendini beğenen insanın haline şaşarım. Dün bir damla pis sudan meydana geldi. Yarın ölecek kokmuş bir ceset olacak. Bu ikisi arasında, yani doğumuyla ölümü arasında da bedeni içerisinde pislik taşıyor. Bütün bunları unutup hala nasıl kibirleniyor, nasıl büyükleniyor, nasıl kendini beğeniyor, gerçekten şaşırıyorum diyor. Büyüklerin sözleri sözlerin büyüklerindendir. Rabbim o büyüklerin izini takip etmeyi cümlemize nasip eylesin.